Fatih Müftüsü anlattı İsmail İpek Hoca Efendi. Mübarek bir adam Allah selamet versin. Kavurun biri kurban kesmek istemiş. Almanya'da mı bir yerde? Karısı da dedi ki sen dedi bilmezsin bu işleri bu Müslüman işi dedi ya. Elini başını kesersin dedi. Cık. Dedi ya kesmek istiyorum falan. Ben de bir tatbik edeceğim nedir ne yapıyorlar bunlar burada ne hisler oluyor ne duygular tadılıyor falan falan. Kavurlar da çok meraklı böyle. Müslümanlar Müslüman olmaz gidip Müslüman yaptığını yapmaya çalışır falan. Nasıl oluyor? Ne oluyor? Ne olmuyor? Ondan sonra Müslümanlıktan biraz korkuyorlar. Yani gireriz çıkamayız falan. <laughs> Öyleyse. Birisi Müslüman olmak istemiş. De, anlattılar ona. Kelime-i şehadet, Müslümanlık. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Tamam dedi. Müslüman. Olduk mu dedi. Oldun dediler. İnandın şunlara. inandım da. İnanmak bedava nasıl olsa. Peki senden dediler ki ama sen sünnet olacaksın falan. O nasıl dedi iş ya? E şöyle iş, böyle iş işte. Falan. O, lazım mı dedi, dediler, lazım dediler. Hadi bir de sünnet oldu falan. O da biraz ağrılı, sancılı geçti. Ondan sonra bu da zannetti ki tamam tescilli Müslüman olduk dedi yani. Bu sefer dedi ki namaz var. E nasıl hemen dur. Yok abdest var. kusul var, taharet var. Ana. O bozuldu, bu düzeldi. Oruç var. Hac, nereye gideceğiz ya? Zekat paraya taalluk ediyor, bu zannetti bedava. <laughs> dedi ki ben dedi çıkmak istiyorum dedi. <laughs> dedi ki, dediler ki bana bak çakın çıkamazsın ha. Niye dediler, mürtet olursun dedi. Mürtet ne demek? Dinini değiştiren demek. Olayım dedi. Dedi, membet ufak tülü. Hadis var, dinini değiştireni öldürün. Bu sefer kellen gider dedi. <laughs> Adam bu sefer Yahu dedi bu nasıl din kardeşim dedi ya. Girerken aşağıyı kesiyorlar dedi, çıkarken yukarıyı kesiyorlar dedi. Hiç anlamadık dedi ya. Onun için kavurlar korkar bu işlerden yani. Ama Allah size kolay etmiş. Ne? Müslüman anadan babadan doğdunuz da ne kadar hamd etseniz Allah'a ki ne rahatsınız yani. Ondan sonra. Bu da şimdi Müslüman olmuyor öbür gavur. Müslüman işleri yapıyor. Hani o zaman ona namaz lazım falan diyemezler. Hani öyle şeyler var. Oruç şart diyemezler herif. Bizim Müslümanlar, gevşek Müslümanlar da onlardan beter yani. Ramazan'da oruç tutuyor. O da zorlanmış zorlanmış. Suları görüyor işte. Bazı bu dükkanlarda durmaz ya. Tavuğu öyle çeviriyor ya. Ramazan günü ya. ya <laughs> adam geçiyor oradan. Adamın aklı kalıyor ağzı sulanıyor şey diyor falan. O da git bir tanesi de orada oruç yiyor biliyor musun? O da ona sinirli, emri bilme harfi için değil, siniri bozuldu yani. Açlık vurdu kafasına. Ne yiyorsun lan dedi Ramazan günü, gavur musun, şusun musun? E gavurum dedi öbürü. E ya Agop adamın adı ya. Oruç farz değil ki. Bana ne dedi ya senin orucundan? Bu da bu sefer, işte bozuk adam bu dedi. Ya kardeşim dininin kıymetini bil dedi ya falan. Ha <laughs> bu elbazı küfür, adamı gavur eder. Ve elfazı küfür adam, adam ne tutuyorsun sen de mademkine? o gavurun dini mi var da neyin kıymetini bilecek de? Dinsiz zaten. Ama şimdi gavurlarda böyle bir özenti, bir merak vardır yani. Böyle Müslümanlar ne yapıyor? gelirler camilere girerler böyle bakar. Bizim Müslümanlar hiç gidip de kilisede ne yapıyorlar bunlar diye bakmazlar. Onlar bizim camilere dolarlar. Seyredecekler işte. Dedi kurban keseceğim falan. Ondan sonra karış dedi git bir Müslümandan yardım al dedi yani. Bunu bilmiyorsun sen. Nasıl yapılacak? Bu da gitti. Müslümanların şeyine oturduğu bir dernek var. Gitti dernekten falan. Dedi ya bana dedi kim dedi kurban kesmeyi öğretecek, yardım edecek bir Müslüman arıyorum falan derken bir yaşlı ihtiyarı gösterirler. Derler en tecrübeli budur. Kasaplık masaplık biliyor. Bu da bu sefer ne yapacaksın sen de dedi. dedi ne bileyim ben dedi işte merak ettim dedi bana bir öğret falan. Bu da dedi belki Allah hidayet verir belki. Gideyim dedi. Gitti bu sefer. Başını kesti hayvanın. Bismillah Allah Ekber. Neyse. Şuyunu bunu. Dedi ben yaşlı adam dedi. Bunu yüzdürme de başka bir Müslüman bulursun dedi. Ben bundan uğraşamam dedi yani. Tamam mı? Tamam dedi. Ver bir şey bıçağı bunun <laughs> eline. Adamcağız izin aldı. Bu sefer kan da bulaştı buna da tabii. Kurbanın yanından. Bıçak da üzerine falan. Şimdi gidiyor başka Müslüman arama. Fakat şimdi bu yaşlıyı aldı gitti ya. Bir daha geldi oraya şimdi. Elinde bıçak üstünde kan. Adamı kesti zannetti bizim Müslümanlar bu sefer. De. Dedi ki başka bir Müslüman daha arıyorum şimdi tamam <laughs> kardeşim adamlar da bu sefer eşkillendiler. Bu yavur bizi mi kesecek doğruca? Dedi kardeşim Müslümanlar camide dedi. Ya sen ne derneğe geliyorsun? Dedi. Bunlar bu da geldi camiye veren bütün millet. E işte, bıçak bıçak elinde öyle canavriyle gelmiş yani. Hayvanı üzerinde hani işimiz tamam olsun falan. Bütün millet baktı falan tipini beğenmediler. Bıçak elinde camiye gelip de böyle şey denir bize. Dediler ki en Müslümanımız imam dediler. <laughs> tamam. Bu da gitti imama derdini anlatmaya çalışıyor. Diyor ki yahu diyor işte şöyle işte böyle imam baktı herkes çekinince bir şey var zannetti. O da korktu yani. Dedi kardeşim şurada iki rekat namaz kıldırdık diye bizi de hemen Müslüman mı zannetti? <laughs> evet. Yani ortada fol yok, yumurta yok, tehdit eden yok, kafasına silah dayayan yok, bıçağı boğazına dayayan yok. Bir şey yok yani. Ha böyle görüntüyle hemen değişirler yani. Hemen taviz. Hemen ben Müslüman değilim. Bak bak bak. bak. Yani bu ilimler niye konuşuluyor? Bu din niye anlatılıyor? Niye okunuyor? Helima'nın merkebi geldi. Eşek dokuz türlü yüzgeç bilir derdi. Denize düşünce bu hepsini unutur, boğulur derdi. Nerede lazımdı bu yüzme çeşitleri? Nerede tatbik edilecekti bu? Bu kadar vaaz dinliyorsun, konuşuyorsun, ne diyorsun? Sonra sıkıştığın zaman bir iş, bir yere geldiği zaman hemen yan çizersen ne olacak bu din? Hemen ona bir şey demeyelim, buna bir şey demeyelim. Şuna kötü olmayalım, bu bir şey demesin. Ya ölüm korkusu bir yerini kıracağız diyen de yok ha. Sadece beni herkes beğensin. Olur mu bu din böyle ya? Onun için tahsile geliyorsunuz, anlama dinlemeye geliyorsunuz ama amel için olsun. Yani tatbik için olsun. Tatbik nerede lazım? Yerinde lazım. Her şeyin bir yeri gelir. O zaman doğruyu söyleyebilmek lazım. Orada kim sana ne diyorsa aldırmamak lazım. Doğru bildiğinden geri durmamak lazım. Şaşmamak lazım. Bak şimdi bu alimleri, ehli sünnet dışı sapık fırkalar, işte efendim ya <laughs> Mustafa İslamoğlu bu. Bunlar bir şeyler konuşuyorlar. Bu kadar hoca var eli sünnet. Bir ben eli sünnet değilim. Türkiye'nin hocalarının çoğu eli sünnettir. Elhamdülillah. Bu eli sünnet dışı çok azdır ve lakin niye bu azların bu kadar sesi gür çıkıyor da niye bu eli sünnet camiasının bu kadar kesretli fazla miktardaki hocaları bunları bu zamana kadar durdurmadılar sürmadılar niye bir şey demiyorlar Benim diyor herkes de iyi geçinip olmaz biz bu ilmi Allah'ın dinini yaşatmak için öğreneceğiz biz sağ iken bu ilim eksik olmayacak He, adam artık kadere inanmak lazım değil derken Amentü'nün bir esasını çekiyor aşağı alıyor. Ha şimdi bak Arifan dergisi çıktı. Efendi Hazretlerimizin evinde ders oldu. Avvami Hoca Efendi, Efendi Hazretlerimiz burada. Efendim fakir burada. Bak oturmuşum dizüstü. Niye? Nerede talebelik yapacağım onu da biliyorum değil mi? Ha, Efendi Hazretleri orada olduğu zaman sen de adam gibi gidip de yanına oturulmaz. Ha şimdi burada bu dergide bu sayıda ne yazdık? Efendim. Mustafa oğlu ne diyor? Evlatlığa mahrem diyor. Buna reddiye var. Evlatlığa mahrem diyor ne demek biliyor musun? Evlatlık senin çocuğun diyor. Çocuğun gibi. Ne demek çocuğun gibi? Çocuğunun hanımıyla evlenebilir misin boşasa? Senin çocuğun gelinini boşadı. İddet doldu. Sen alabilir misin oğlunun karısını? Boşasa da. Niye? E çocuğunun hanımı bir kere onunla evlendi. Daha sana ebedi haram oldu. Bu da diyor ki hiç yedi kat yabancı getirse evlatlık dışarıdan o evlatlık da mahrem olur diyor. Ne oldu bu sefer? Resulullah Efendimiz kimin hanımıyla evlendi? Hazreti Zeyd'in boşadığı Zeynep Halidemizle evlendi. Hazreti Zeyd, Zeyd Resulullah'ın nesiydi? Evlatlığıydı. Oğulları yaşamadı. Oğlu değildi. Evlatlığıydı. Ne oldu bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin? Efendim oğlunun hanımıyla evlenmiş durumuna düşürüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak şimdi. Halbuki Allah Kur'an'da ne diyor? "Uma j'aliye diyakum ibnaikum evlatlıklarınızı ben oğullarınız kabul etmiyorum." diyor Allah. "De'aleykum kavlukum bir <laughs> efaikum. Siz diyor ağzınızdan bu benim evladım olsun dersiniz. Bunun ne manası var? Soyundan mı geldi? Yok. Süt mü emzirdi bunu hanımın buna? Yok. Ya süt olacak ya soy bağı olacak. Nesep yok. Raza yok. İki türlü mahremiyet olur. Bunlar olmayınca sokaktan aldın evlatlık büyüttün. Bu diyor senin ağzından evladım demenden ibarettir. İleri geçmez. Vallahu yekulul hak. Allah doğruyu söylüyor. Ve huve yehdis sebil. Allah doğru yolu gösteriyor. Üdruhum li O evlatlığa sakın kendi oğlunuz olarak göstermeyin millete. Babasının adıyla falan oğlu falan deyin. Kendi oğlunuz demeyin ona diyor. Bu ayettir. Ha, şimdi bu mesele hiç adam bunu yazalı seneler oluyor. Bütün yazar çizer toplanıyor, tebrik ediyor. Hitamu mis gecesinde meal, gerekçeli meal tanıtılıyor. Müslüman basın yayın hepsi orada. Adam Allah'ın ayetini inkar ediyor. Efendim evlatlığa mahrem diyor. Kur'an'a rağmen, ayete rağmen hal böyleyken biri doğruyu söylemiyor. Nedir bu? Şimdi hepsi bana teşekkür ediyor. İyi ki sen bunu diyene kadar kimse bir şey bilmiyordu da şuydu da buydu. Baştan ne dediler? Aman isim verme şöyle yapma böyle yapma. Şimdi baktılar ki aa bunu da mı demiş? Aa bu da mı var? E sen niye okumuyorsun incelemiyorsun? Körü körüne taklitçilik yapıyorsun. Sen hoca adamsın ya.